Merhaba arkadaşlar. Çok değerli takipçiler. Ben Celal Safar. Bugün Yemek Sepeti'ni tanıtacağım. Yemek Sepeti'nden nasıl sipariş verilir, onları göstereceğim. Hep beraber bugün yemek yiyeceğiz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Yemek Sepeti'nden yemek yiyeceğiz. Onu göstereceğim. Yemek Sepeti uygulamasına giriyoruz. Yemek Sepeti seçiyoruz. Şu anda bana zaten bir tane kuponum var. Onu da kullanmak istiyorum. 20 TL'lik kupon. Kuponunuzu İstanbul ilindeki Yemek Sepeti teslimatlı Carl's Jr. Restoran'dan vereceğiniz 30 TL ve üzeri online kredi kartı ödemelerinizde bugün 21 sonuna kadar kullanabilirsiniz diyor. Şu Cars mı Cars, bu restoranı bulmamız lazım. Şuraya yazacağız. Zaten Cars buraya gelmiş. Alacağımız bütün yemekler zaten her yemeklerin hepsi burada var. Yemeği seçeceğiz. Benim istediğim hangi yemek alacağım? Ha, şu menüyü seçeceğim ben. Ekle diyoruz. Patates seçimi. Patates kızartması orta boy seçeceğim ben. Coca-Cola 300 ml, 333 ml Coca-Cola orijinal tat. Sos seçimleri. Sos seçiyoruz. 3 tane sos. Sepete ekle diyoruz. Şu anda da sepete gidiyoruz. Zaten normalde 4.99 gönderim ücreti onu alıyor. Onunla 41.94 oldu. Biz burada 20 liralık kuponu kullanmamız lazım. Ha, şurada 20 TL indirim bu siparişte kullan diyor. Bunu tıklamamız lazım. Bakın arkadaşlar, 42.85'ten 21.94'e geldi. Sepeti onayla diyoruz. Bütün adresler zaten burada ihtiyaçlarınız neleriniz var. İhtiyacın yoksa yeşil kuru bas diyor. Çatal bıçak ihtiyacınız yoksa bunu basmanız lazım. Eğer ihtiyacınız varsa bunu basmasanız çatal bıçak peçete falan getiriyor. Onu yeşile basarsanız peçete falan getirmiyor. Bundan haberiniz olsun. Siparişi ver diyoruz.
Ha, burada kart numaralarını girmem lazım. Ben kartı girip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kart numaralarını girdik. Şimdi siparişi tamamla diyoruz. Şifremiz gelecek. Bu şifreyi giriyoruz. Devam et butonuna basıyoruz. Evet arkadaşlar. Siparişiniz bize ulaştı diyor. Yemek sepetini böyle puanlayın diyor. Yemek sepetini puanlayalım. Gönderelim. Böyle sipariş verdiğimiz 50 puan kazandınız diyor. Afiyet olsun diyor. Bunlar arkadaşlar. Sipariş bize ulaşmıştır diyor. Teşekkür ederiz. Artık sipariş bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi zaten ben kartla ödediğim için burada 2 lira şey de verdi. Hediye diyeyim öyle. Alışveriş için. Evet arkadaşlar. Artık siparişimiz geldi. Bir bakalım ne var ne yok. İçine neler getirmiş. Ne var valla. Değişik şeyler vermiş ya. Oo. Ha bu ne yazıyor ya? Boyama kitabı. Ha bunu da hediye etmiş valla. Bunu nasıl boyayacağız ya? Ha bunlar getirmiş. Ne var bunda? Evet. Ha, bir şeyler var bunun. Fazla anladım zaten azıcık mı? Siparişleri bir bakalım. Şimdi ne lazım, ne yok. Hep beraber. Bir tane bu çubuk. Bir tane kola. Bir tane bakın mendil. Islak mendil. Bir tane peçete. Bir tane sos. Bir tane daha sos. Bir tane daha sos. Evet arkadaşlar. Gelelim büyük poşete. Ha bu da kızarmış patatesler.
Bir tane de burgerimiz. Poşetin içine dökülmüş ya. Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şöyleden kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.